Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyenlerimiz, e, malum erkeğe altın haramdır ama altın bir yüzüğümüz var. Bu yüzükle abdest, namaz olur mu diye sormuşlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Altın takıyla alakalı birçok sahih hadis-i şerif mevcuttur. Nitekim Ebu Hureyre tarikiyle rivayet olunan ki Buhari'de var olan bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altın yüzüğün haram olduğunu ifade etmiş. Yine İbn Ebi Şeybe'nin Musannef'inde Ebu Musa el-Eş'ari tarikiyle rivayet olunan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altın ve ipeğin ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına ise mubah olduğunu ifade etmiştir. Bu ve bu emsal hadis-i şeriflerden yola çıkarak fukahanın geneli altının erkeğin takmasının caiz olmayacağına dair ittifak etmişler, söz birliği içinde olmuşlardır.
Hı hı.
Dolayısıyla e, sual soran kişi kendisi de bunu ifade etmekle beraber, yani haram olduğunu bilmekle beraber ama bunun abdeste zararı olup olmadığını soruyor.
Evet.
Yani sanki haramdır ama ben bunu yine kullanacağım ama bununla beraber abdestime zarar verir mi vermez mi?
Veya namazıma zarar gelir mi diye. Evet.
E, oysa burada bu gibi şiddet olan, bu gibi şiddetli, e, caiz olmayan, yasaklanan bir şeyin değil e, takarak namaz kılmayı, bunu takmayı dahi kişi aklından geçirmemesi gereklidir. Hatta bu konuda son derece titizlik göstermesi elzemdir.
Hı hı.
Peki bir suale cevap verecek olursak, bir şeyin günah olması, haram olması bir şeydir. Abdest konusunda abdeste halel getirmesi başka bir şeydir.
Hı hı. Evet.
Bunları birbirine karıştırmamamız gerekir.
Hı hı.
Abdesti bozan mesaile baktığımız zaman vücuttan bir şeyin çıkması ile abdest bozulur veya zecir mahiyetinde, ceza mahiyetinde ki rükû ve secdeli bir namazda kişinin e, kahkaha diye tabir ettiğimiz sesli bir şekilde gülmesiyle de abdestin bozulacağı.
Hı hı. Evet.
E, bunun yanı sıra üzerinde günah olan bir eşyanın bulunması abdeste halel gel getirmez.
Hı hı.
Hakeza necis olan, pis olan bir şeyi üzerinde bulundurması da her ne kadar namaza mani olsa da yine abdestine zarar vermeyecektir.
Evet.
O yüzden e, kişinin abdestliyken e, işte yüzük takması, günah olmasıyla beraber veyahut da işte vücuduna e, herhangi bir pis bir şeyi sürmesi E, abdesti bozucu bir unsur olarak değerlendirilmediğinden dolayı abdestini bozmayacaktır.
Evet.
Ama tabii ki abdestini bozmaması onun kullanımının caiz olmasını gerektirmez.
Hı hı.
Bunu da sualimizi cevap verirken başta ifade etmiştik.
Evet hocam. Şimdi e, altınla ilgili böyle bir durum var. Gümüşte bir sınır var mıdır hocam erkeklerin kullanmasında?
Ee, öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki gümüşün takımı konusunda Hanefi fıkhı erkeğe müsaade etmiştir.
Hı hı.
Ancak erkeğin gümüş yüzük takması sünnet değildir Hanefi mezhebine göre.
Hı hı.
Belki caizdir.
Evet.
Hatta Ömer Nasuhi Efendi de ifade ettiği üzere takmaması takmasından daha evladır.
Hı.
E, Çünkü Hanefi fukahası bu konuda varit olan eserlerde işte kadı gibi veya devlet başkanı gibi mühür mahiyetinde, imza mahiyetinde kullanması ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüğünün de bu şekilde olduğu müsellemdir, bilinmektedir.
Evet.
Bunun haricinde sadece bir görsellik olsun diye takılmasının sadece cevazlılığından bahsedilir. Yoksa sünnetliliğinden Hanefi fıkhında bahsedilmez.
Evet.
Ancak Şafii mezhebine göre sünnet olduğu da yine dillendirilmiştir. Ki buna dair bazı eserlerde mevcuttur. Bunu fıkıh kitaplarımızda geniş olanlar ifade etmektedir.
Evet.
Ya peki Hanefi mezhebine göre takılmasına her ne kadar ruhsat verilmişsek burada belli bir e, sınır da vardır.
Hı hı.
E, hatta Şafii mezhebinde de belli bir sınır vardır. E, sünnet olmasıyla beraber ki Şafii mezhebi bunu rakamsal olarak değil de e, bir nevi örfe ısmarlayarak insanların çok göreceği, fazla e, bir şekilde olduğu kanaatinin oluşturabileceği miktarda takılmanın, yani takmanın caiz olmayacağı, bu miktardan daha aşağı olursa caiz olacağından bahseder.
Hı. Hı hı. Evet.
Ama Hanefi mezhebi ise dört beş gram gibi belli bir rakam getirilir ki bu rakamdan fazla takılmanın caiz olmayacağı yine kitaplarımızda ifade edilmiştir.
Evet.
Tabi şunu da ifade etmek gerekir. Hanefi mezhebinde erkeğin gümüş yüzük takmasına bir de akik takmasına müsaade edilmiştir.
Hı hı.
Ee, yine sual ediliyor, altın takması haramdır. Peki beyaz altın diye tabir edilen platin takması veyahut da görüntü itibariyle altını andıran işte sarı bakırlar var, bunun takılması veya diğer madenlerin takılması, bunlar da caiz değildir.
Ya.
Yani e, altından kaçmak e, gerekli olduğu gibi bunlardan da kaçmak gereklidir.
Hı hı.
E, tabii ki ama bunların caiz olmaması, altının caiz olmaması manasında, yani aynı eşdeğerde değildir.
Değil. Evet.
Birinin haramiyeti kat'i iken diğerinin haramiyeti ise içtihadidir. E, ama tabii bu içtihadi olması avam açısından, yani bunu uygulayanlar açısından bir farklılık varmış şeklinde algılamamalı.
Hı hı.
E, bu konuda şiddetli bir şekilde kaçınılmalıdır. E, bu manada e, kullanmamak daha güzel ama kullanılacaksa da e, gümüş yüzük e, kullanılmalı ve fazla bir miktarı da aşmamalı.
Evet.